Sülo sıra sende.
Oynasana ya.
Hadi Sülo, neyin var senin bugün?
Sülo sende sıra. Şimdi ne geldi?
Silo. Silo. Boş boş ne oturuyorsun oğlum? Çay içecek mi?
Bir çay getir abi.
Hı, getireceğim ben sana çayını. Al lan çayını. Neyi ola ki bu çocuğun? Neyin var Silo? Anlat derdini de dinleyek.
Abi hayatın anlamını herkese sordum ama cevap alamadım.
Oğlum kahveye geldin, hayatın anlamını mı arıyorsun?
Evet.
Kahveye geldiysen okey oynarsın, kağıt atarsın. Ama burada hayatın anlamını bulamazsın. Dur ben sana hayatın anlamını çıkarayım oğlum. Bu adrese gidiyorsun, orada bilge bir adam yaşar.
Gerçekten.
İstanbul'da. Ona gideceksin. O sana hayatın anlamını söyleyecek. Al bunu. Hemen git bu adresi bul. Çayını da içmedi bu herif ya.
Buyur evlat. Ne istemiştin?
Bir bardak su alabilir miyim amca?
Tabii evlat. Bekle, getireyim. Buyur evlat.
Teşekkür ederim amca.
Bir şey değil evladım.
Hadi selametle.
Güle güle evlat. <coughs> Oy belim oy oy.
Of!
Buyur evlat, yine ne vardı?
Amca az önce bir şey söyleyecektim ama unutmuşum.
Sor evladım, sor elbette. Gel evlat, içeride sor. Geç evlat, otur şöyle.
Amca benim derdim hayatın anlamı. Çok aradım ama bulamadım. Sonra sana geldim.
Bak evlat, tamam, sana hayatın anlamını söylerim ama şartlarımı yerine getireceksin.
Tamam amca.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Gel benimle. Oy, oy, oy belim, oy, oy, oy. Bak evlat, benim şartım şudur. Bu kaşığa zeytinyağı doldurdum. Eğer bu kaşıktaki zeytinyağını bir damla dahi olsa dökmeden Üsküdar'a gidip gelebilirsen vapurla, şartımı gerçekleştirmiş olacaksın. Ve sana hayatın anlamının ne olduğunu söyleyeceğim. Anlaştık mı?
Anlaştık amca.
Ve sana hayatın anlamının ne olduğunu söyleyeceğim. Ve sana hayatın anlamının ne olduğunu söyleyeceğim.
Aferin evlat. Bir damla dahi olsa zeytinyağı dökülmemiş kaşıktan. Seni tebrik ediyorum. Boğaz'da gördüklerin nasıldı peki? Güzel miydi?
Boğaz mı?
Evet.
Amca ben hiç boğaza bakmadım. Sadece elimdeki kaşığa baktım.
Olmaz. Al bunu, tekrar geç gel karşıya. Yalnız etrafındaki güzelliklerin de farkına var. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Music travels through the world, coming from far away. After a long, long distance. Music travels through the world, coming from far away. After a long, long distance.
Внимание! Говорит и показывает Москва. Работают все центральные каналы телевидения. Смотрите и слушайте Москву.
Oo, pardon.
Yavaş evlat.
Aa, boğaza bakacağım diye kaşığı unutmuşum.
Bak evlat, ya bakışını sadece tek noktaya odaklarsın, etrafındaki güzellikler senden habersiz akıp gider ya da bakışını etrafındaki güzelliklere de çevirirsin, sen de o güzelliklerin içinde olursun. Yani hayatın anlamı senin bakışlarında gizlidir.